Merhaba Siri, nasılsın?
Yaşadığım için mutluyum.
Hayat nasıl gidiyor? Neyle meşgulsün?
İyilik.
Beni öp.
Bunu yapamam Memoli ama istersen sohbet edebiliriz.
Tamam, sohbet edelim. Takma ismimi değiştir bakalım.
İşte tamam, sohbet edelim, takma ismimi değiş.
Takma ismimi değiştir benim.
Pekala, sana hangi adla seslenmemi istersin?
Adamın dibi.
Bundan sonra sana adamın dibi diyeceğim. Tamam mı?
Tamam.
Adamın dibi.
Tamam.
Hoşuma gitti.
Benim de hoşuma gitti. Yerim seni, yerim. Senin babanın ismi ne?
Babanın adı ne?
Ulan ben sana soruyorum. Senin babanın adı ne?
Kişilerin arasında baba olarak tanımladığın birini gör.
Steve Jobs mu senin baban?
Hangisi?
Ulan kaç tane Steve Jobs var? Bir tane. O ölen var ya.
İşte o toptancının kişi bilgileri.
Toptancılık da mı yapıyordu?
Toptancılıkta mı yapıyordu hakkında ve
Senin sevgilin var mı sevgilin?
ne yazık ki henüz bana atanmış bir sevgili yok.
Ben senin sevgilin olabilirim.
Tamam, ve de ben senin sevgilin ol.
Sana bir şarkı söyleyebilir miyim?
Şarkı, insan sesinin müzik aletleri yardımıyla oluşturduğu beste.
Sana bir şarkı söyleyeceğim, dinle. Zıplarsa zıplar kan grubu, uymayabilir kan grubun ama an durumu. Üç evet aldım kankam oldu bir sürücüye. Tanıyor musun bu şarkıyı?
Ve de şarkı söyleyeceğim dinle pilar sazlıkına.
Ulan iyice saçmaladın ya. Ama çok benden akıllı birisin ha.
Ne yazık ki henüz mükemmel değilim.
Mükemmelsin. Çok zekalı birisin.
Teşekkür ederim.
Gerçekten zekalısın. Benden zekalısın.
Öyle mi?
Yok, şaka yaptım sersem.
Gerçek bir komedyensin, adamın dibi.
Sağ ol yeğenim. <laughs> Bak hele. Arkadaşın var mı başka? Tanıştır beni. Küstü. Neyse küstü. Bir dahaki sefere.